Vurunca sanki kalbim kalbim
2 miydi?
Alnından vurulan Fenerbahçe ölmüş müdür?
İşte bu.
Asla. Fenerbahçe ölümsüzdür.
5-2 yendik arkadaşlar.
Fenerbahçe küllerinden doğan bir anka kuşudur.
5-2. Altay asist yaptı.
Öldü sanılan her fırsatta ben buradayım diye bağırmasıyla meşhurdur.
Kaleci lan. Kaleci asist yaptı.
Bunu en iyi rakipleri bilir.
La la la.
Alnından vurulan Fenerbahçe ölmüş müdür?
Bugün Beşiktaş Galatasaray maçı var arkadaşlar.
Asla. Fenerbahçe ölümsüzdür.
Yorumlara.
Fenerbahçe küllerinden doğan bir anka kuşudur. Öldü sanılan her fırsatta ben buradayım diye bağırmasıyla meşhurdur. Bunu en iyi rakipleri bilir. Alnından vurulan
Arkadaşlar bu akşam Beşiktaş ve Galatasaray maçı var. Aşağıya yazın kim kazanır ve skor tahminlerini yazın. Yani yorumlara yazın ve bay bay. Ben diyorum ki yani Galatasaray Gomis'in golü var. Tamam. Galatasaray 2 gol atar. Beşiktaş'taki 2-2 diyorum ben. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Aa, 30 abone az kaldı.